Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız eğer bin şükür, bin bir şükür her halimize diyelim. Bakalım yirmi sekiz Ekim ay tutulmasına özel sekiz Kasım tarihleri arasında sizleri neler bekliyor? Şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim akrepler. Evet, iki tane e, sinsirella'ya dikkat etmenizde fayda var. Bakın her zaman açıklamak zorunda değilim. Bazen kan bağınızdan diyorum, bazen demiyorum. E, böyle, evet, çok fazla da paranoyak olmayın. Lakin kan bağınız olmayan sizin çok farklı bir düşmanınız var. Sizin bu düşmanınızın asıl sebebi sanki sizin bir tanıdığınız ile alakalı, e, böyle nasıl diyeyim, sizin çakmamanız gereken bir konuyu mu çaktınız? Birisi bu kişi. İ harfi görünmekte isminde. Böyle Manisa'nın M'si de var. Ezelden beri hem sizin hem de bir tanıdığınızın bir tanıdığı gibi bu. Sözde tanıdık. Aslında bu kişiye baştan beri güvenmiyorsunuz siz. Sizinle çok fazla iş yok ama dediğim gibi bir tanıdık dolayısıyla da musallat mı oldu bir şeyler görünmekte. Ya da bir düşmanınızın işbirlikçisi mi? Bilemedim. Yani dikkatli olmanızda fayda var. Sanki aranızdan biriniz zaten konu her ne olursa olsun bakın ister kötü yolla, ister kötü enerjiyle, ister negatif durumlarla sizinle e, böyle e, birileri uğraşsa da sanki böyle bir e, etrafınıza zırhlar mı çevirdiniz? Etrafınıza zırhlar mı çevrildi? Ne kadar da e, böyle nasıl diyeyim, ben böyle konuştukça belki yenileme işlemlerine de başlayabilirler ama yapacak bir şey yok akrepler. Ne çıkarsa ben onu söylüyorum. E, normalde e, a üzerinizdeki negatif enerji bozulmuş demek bile iyi bir şey değildir aslında. Çünkü karşı taraf hemen yeniler. Ama sizin bu konuda da bir korkunuz yok. Neden mi? Sanki yeni bir koruma yapmış ya da yaptırmış gibi görünüyorsunuz kendinize. E, size kötü eylemde bulunanın ya da bulunacak olanın fark etmiyor. Çünkü iradeyle oynanan rahmani asla yoktur. Hepsi şeytanidir bunların. Onlar kandırmaca, hacıların, hocaların kandırdığı eylemler. Hani mani gelsin de nereden gelirse gelsin. Ay bu büyü değil, rahmani. Yok öyle bir dünya. İradeyle oynanan her şey şeytanidir. Yatacak yerleri de yok. Sizler de bakın, siz de yapmış olabilirsiniz. Birisini de yaptırmış olabilirsiniz. Korumanın da ötesinde tam bir koruma görünüyor.
Yani baya baya yapan, yaptıran aracılar çok aşırı derece kendilerine iki tarafı keskin kılıç gibidir tutar ama tam jet hızıyla hayatlarında çok fazla değişiklikler olacak kötü anlama. Yani illa bu hemen olması gerekmiyor akrepler. Ya hep falımızda bu çıkıyor ama ben hiç de düşmanlarımın e, o şekilde olduğunu görmedim. Hatta bazılarınız e, görmüş olabilir, yakalamış olabilir, hissetmiş olabilirsiniz ama e, size yapılanları gene de düşmanlarımın ya da çekemeyenlerimin e, o, o durumlara düştüğünü görmedim. Onlara tuttuğunu diyor olabilirsiniz ama bu hemen anında olacak diye bir kaydı yok. Evet, bazıları bıçak gibi anında olur ama bazılarının da vakti, saati e, sanki var gibi görünmekte. Böyle uzun süredir görüşmediğiniz ama aranızın limonu olduğu bir kişiden uçak hızıyla haberler sizlere doğru gelecek olarak görülmekte. Bu dört gün, dört hafta ya da dörtlü bir vade içerisinde olabilir. dört ay içerisinde size doğru gelen e, böyle olumlu bir haber, güzel bir haber, güzel enerjilerle böyle bir elçi mi gelecek ya da o kişi mi böyle bir kararsızlık içerisinde, o kadarını e, yani artık bilemiyorum. E, uzaklarda evet bir yap, lafınız yapılabilir. E, gene kan bağınız var diyemeyeceğim. E, sanki bu sefer evet kan bağınız olan birileri de konuşuyor sizi ama kötü anlama konuşacak demiyorum. Hani laf gördüğümüz zaman hep kötü anlama konuşulacaksınız diye bir kaydı yok akrepler. Hani insanoğlu e, mutlaka ikinci, üçüncü kişinin lafı geçer. E, genelde sizler iyi anlama geçirirsiniz. Mesela aklınıza bir şey gelmiştir. İyi bir örnek verirken işte falancanın ismi aklınıza gelebilir. O şekilde de düşünebilirsiniz. Ama eğitim ve kariyer anlamında da sanki biriniz konuşulacak gibi. Yurt dışından bir eğitim mi alacaksınız? Şehir dışı ya da yurt dışı eğitim ve kariyer anlamında bir geziniz, bir planınız mı olacak? Sanki bunu biriyle paylaştıysanız bu birazcık e, çevresel olarak da bir başarı anlamında konuşuluyor gibisiniz. Çok katlı bir yerde çalışan akrepler sanki böyle ayağınızın altında muz kabuğu mu desem, herhangi bir hatada ok işaretlerinin sizi göstermesi için yapılacak eylemler mi desem bilemedim ama bunlara karşı da dikkatli olmanız hayrınıza olacaktır. İki kişi tarafından çekilmiyorsunuz, tek kişi tarafından da tutuluyorsunuz diyeyim. Ama sizi tutan da birisi var orada. Yani sizi tutan, koruyan, kollayan da bir kişi var olarak çıkmakta. Yani en azından o da yeter diyorsunuz. En azından e, o da yeter dediğinizi duyar gibi. E, bir zıtlaşmanız olmuş ama hani diğer iki kişiyle böyle bir zıtlaşma olmuş olarak görülmekte. İki yerden gelecek olan kısmetler var. Ailevi e, böyle evet şöyle sizi merak eden bir çift yüz görünmekte. E, böyle güzel bir eylem, güzel bir durum.
Böyle bir mutluluğunu sizlerle paylaşacak olan biri de olabilir. Sizler de mutluluğunuzu birileriyle paylaşacak olarak görülmektesiniz. Evet, bakın. Aldığınız güzel bir haberi etrafınızda paylaşacaksınız. Ağzınız kulaklarda çıkmış. elli yaş, altmış yaş üzeri olabilirsiniz. Ağzınız kulaklarda çıkmış. Büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşıyor olarak gördüm sizleri. Aranızda soğukluk olan birileriyle bir anlaşma yolunda ilerliyor gibisiniz. Ee, ayağına taş değmesin diye herkese dua ediyorsunuz ama size de tam aksine uğraştığınız her işte yabancı değil. Hep tanıdığınız birileri köstek olmaya, engel olmaya çalışmış gibi. Ama inanın onların da işte projeleri, planları alt üst olacak diyebilirim. Sevinç gözyaşlarınız akacak. Evet, önemli kararlar, konuşmalar alacaksınız. Birini yolcu yapıyor gibisiniz. İş ile alakalı, kariyeriyle ilgili birini yolcu yapıyor olarak gördüm bazılarınızı. Evet akrepler, bakalım. Kartlarımızın mesajı nedir sizlere? Bakın. Hedefi on ikiden turnayı gözünden vuracaksınız. Sizi o kadar çok isteksiz, o kadar çok hevessiz bırakmaya çalışmışlar ki. Büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız. Ama hayal kırıklıklarınız son buluyor da diyebiliriz. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise bu konular ile evet birazcık daha üzgün olacaksınız. Birazcık daha canınız sıkkın olacak. Her şeyin farkında olduğunuz için hani Allah'ım diyorsunuz, bu nasıl bir durum ya da bunlar nasıl bir insan diyor gibisiniz birilerine. Çok fazla kırgınlıklarınız var, küskünlükleriniz var. Hayata ve hayatın içindekilere o kadar küskün ve kırgınsınız ki. Bazılarınız kırgınlığınızı belli dahi etmiyor olabilir misiniz? Anında uzaklaşıyor gibisiniz. Hiç kimseyi de kırmak istemiyorsunuz. İnsanları kırmaktan o kadar korkuyorsunuz ki. Kırılan taraf olayım ama kıran taraf olmayayım diyor gibisiniz. Bu yüzden kendi kabuğunuza çekilebilir aranızdan biriniz.
Çok fazla hıyanetliğe uğramışsınız bakın. Gizli düşmanlıklar, kılıç onlusu, hayra alamet hiçbir yanı yoktur. Ee, düşmanlarınız orta yerinden çatlayacak diyebilirim. Bakın adeta güneş sizin için doğacak. Hedefi on ikiden vuracaksınız ve büyük bir doyum yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Her şey yoluna girecek. Bakalım <clears throat> başka neler söyler. Farklı olmak, dikkat çekmek, beğenilmek, ilgi görmek. Yeni bir iş ya da aşk kapısı, sonucu belli olmayan yeni bir yol, macera, olgun birinden alınacak destek, yeniden ayağa kalkmak, iş ya da aşk hayatının yeniden canlanması. Büyük bir diriliş olacak. Devrim de diyebiliriz akrepler. Gizli düşmanlara inat, Allahü Teala size yürü ya kulum diyecek diyebilirim. Evet hanımlar beyler, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.